Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Vallahi bu videoda eskileri yad edelim istedim. Sizlere ejder ejder binici yarasa kombinasyonuyla geldim. Eski günlerde etrafın içinden geçtiğimiz tabiri caizse çok güzel saldırılar yaptığımız ejder ejder binici yarasa kombinasyonunu eskiler iyi bilir. Bir patlatalım bugün. Ama köy binası on beşte değil. Tabii ki köy binası on dörtte yapacağım. Köy binası on beşte bu ordunun artık bir etkinliği kalmadı diye düşünüyorum arkadaşlar. Çoğu kişinin de böyle düşündüğünü düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi yeni kuleler geldi. Ee, bu kuleler, zehir kuleleri özellikle yarasaları mahvediyor. Veya öfke kulesi varsa, savunmaları güçlendirdiyse onlar da yarasaları mahvediyor. Yarasaya gelen bir seviye vardı ama o seviyede yeterli olmadı köy binası on beşte. Bakalım köy binası on dörtte biz neler yapacağız? Şöyle tekrardan kombinasyonumuzu gösterelim. Her şeyimiz zaten hazır. Buyurun ilk savaşımızla başlayalım. Gayet cafcaflı bir köy geldi arkadaşlar. Aslına bakarsanız siz siz olun. Ejder yarasa kombinasyonu kullanırken cehennem kulelerinin tekli olmasına dikkat edin. Tekli cehennem kulesi her zaman daha iyidir yarasalar açısından. Onun dışında X yayları da direkt kara olursa çok güzel olur. Yani klan savaşı, klan savaş liginde buna dikkat ediniz. Şimdi arkadaşlar ilk etapta bir saldırımızı başlatacağız. Kahramanlarla bir kartal topu alma planım var açıkçası. Ve bu doğrultuda şuradan bir sinsi goblin gönderip buz golem, barbar kral, kraliçe yaptım. Şöyle bir sinsi daha atıp buradan da süper duvar kırıcımı attım. Kahramanlarla ilk başta birazcık verim alma çabam var. Kraliyet şampiyonumu da göndereceğim. Kraliyet şampiyonumu da şu an göndereceğim nokta net değil. Bekliyorum abicim. Evet, Barbar Kral ve Kraliyet o bölüme geldi. Barbar Kral ölmesin diye hemen bir kelle attım. Bu arada kraliçe alt bölüme kaydı. Şuradan ben de kraliyet şampiyonumu gönderdim. O bölüm temizleniyor. Altta bir püskürtücü var. Bakın şöyle bir Barbar Kral özelliği bastım ve ejderlerimi şu noktadan gönderip balonlarımı bıraktım ve ejder binicilerimi yolladım. Koruyucumu gönderdikten sonra zeplinimi atıyorum ve bir adet öfke büyüsünü kullanıyorum arkadaşlar. Birazdan da bir koruyucu özelliği basacağım. Şöyle koruyucu özelliğini bastım. Kraliyetin özelliği kullanıldı. Belediye binasında bir öfke büyüsü kullanıyorum. Ve belediye binasını aldıktan sonra yandaki kaya saçarı da aldık. Çok güzel. Orada bir tane çoklu cehennem kulesi kaldı. Tamam, beklemedeyim arkadaşlar. Şu merkezdeki çoklu cehennem kulesi de inerse güzel olur. İnmezse de çok problem değil. Şuradan yarasaları saldım. Bir adet dondurmamı bekliyorum abicim. En kritik nokta neresidir? Şuradaki çoklu cehennem kulesidir. Orada kullandım. Ejder, e, yarasalar devam ediyor. Şurada bir dondurma daha kullandım arkadaşlar. İki dondurmam daha var. Birazcık dikkatli kullanmaya çalışıyorum. Şurada tekrardan bir tane kullandım. Yarasalar köyü mahvediyor. Altta da son büyücü kulesine yetiştim. Gerçekten yetiştim. Süper oldu. Şu büyücü kulesi de indi. O da indi. Elimizde ejder koruyucu var. Eee... Onun dışında rakip kraliçe köyü gerçekten güzel savundu. Bakalım üç yıldız alabileceğiz mi arkadaşlar?
Kraliçeyi indiririz. Bence üç yıldız alırız diye bir beklentim var. Koruyucumuz da döndü. Rakip kraliçe iniyor. Ama süre yeter mi? Şimdi soru budur. Ee, baykuş o tarafta sektirecek, okçu kulesi vesaire alır. Sol taraftaki ejderimiz inşaatçı kulübesini alır. Püskürtücü birazcık sektirecek edecek ama süre açısından birazcık problem var gibi duruyor. Açıkçası fark ettiyseniz iki tane çoklu cehennem kulesi olan ve hava kara X Y'leri olan bir köye girdik arkadaşlar. Yani direkt kara X Y'yi olsaydı veya işte tekli cehennem olsaydı çok daha rahat ederdik. Bu arada baykuşumuzla birlikte koruyucumuz yan tarafın temizliğini sağladı. Şimdi püskürtücü vurmaya başlamadıktan sonra, indikten sonra soldaki ejder de bir rahatladı, orayı temizledi. yirmi saniye gibi bir süremiz var. Bir tane inşaatçı kulübesi var. Ejder şu an oraya salça oldu. Ya doksan dokuz ya da yüz olacak. Bakalım hangisi olacak? Vurun çocuklar, yüzde yüz oldu. Son saniyede üç yıldız almasını başardık. Ne de olsa eski ejder yarasaya fısıldayan adamız. Buyurun devam edelim. Evet, düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Savunmalar maksimum ama duvarlarda zayıflıklar var. Eskiden nasıl girerdik? Aynı o şekil bir düzen geliyor. Arkadaşlar hemen kartal topu, bedava bir kartal topu var. Bunu almadan geçemezdim. Şöyle barbar kral, buz golem ve kraliçe gönderdim. İç kısma doğru oradan yöneleceğiz. Onun dışında baktığımız vakitte sol taraf gayet hoş duruyor. Şuradan bir sinsi, şuradan bir sinsi attım ve kartal topu indikten sonra saldırımı başlatacağım. Kartal topunu almak üzereyiz. Biz de yavaştan selamın aleyküm diyebiliriz. Şuradan başlayalım. Ejderler geldi, balonlar geldi. Barbar Kral özelliği, ejder biniciler ve Zeppelin'le birlikte kraliyet şampiyonu. Hemen şöyle bir öfke atıp koruyucu özelliğini bastım arkadaşlar. Net bir üç yıldız. Kaçarı yok yani, imkansız. üç yıldız alamazsak çıkar silerim oyunu. Şöyle bir öfke, çünkü o kadar güzel girdik ki arkadaşlar farkındaysanız. Belediyeyi de aldık. Şimdi üst taraftaki Kaya Saçar ve merkezdeki çoklu cehennem kulesinin olduğu bölümdeyiz. Kaya Saçar iner inmez ben yarasalarımı saldım. Şimdi bu noktada hem büyücü kulesini donduracağım hem de şuradaki çoklu cehennem kulesini donduracağım. Bunu yapmadığım vakitte üç yıldız alamazdım. Bir daha dondurdum abi. Arkadan da kelle avcısını attım. Çoklu cehennemi de indirdim. Şimdi köyde bir tane arkada büyücü kulesi kaldı. Bütün yarasalarımı oraya bekletiyorum ve şu bölümde dondurma attım. Az birazcık erken attık ama yine de sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Evet, temizlik devam ediyor. Kraliyet şampiyonumuz mevcut. Çoklu cehennem var. Rakip kraliyeti temizleyip yine koruyucuyla e, köyün fullenmesini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Durum bundan ibaret.
İki tane ejderimiz var. Şu son dondurmayı keşke kaçırmasaydım da yarasalar hayatta olsaydı. O da birazcık benim problemim oldu. Ee, şimdi ejderle oradaki büyücü kulesini de alıyoruz. Rakip kraliyete geleceğiz. Şu an barbarlar duvara takıldı. İnşallah süreden falan patlama durumu olmaz. Depolar var karşımızda. Ejderimizin bir tanesi ölse de koruyucu hayatta kalsa bizim için yeterli olur. Ama koruyucu ölürse nani patlarız. Kraliyetin menziline girmeden koruyucu, aferin, uzaktan uzaktan vuruyorsun ama ejder birazcık kenara çekti. Şimdi koruyucu orayı da halletti. kırk beş saniyemiz var. Barbarlar en sonunda duvarı kırdılar ve toplayıcılara gidiyorlar. Koruyucumuz da depoları temizleyecek ve üç yıldız alacağız. Her türlü süre yetti. Hiç problem yok. Ha, buranın dışında bir yer var mı? Yok. Bir yer kalmamış arkadaşlar. Evet, yirmi sekiz saniye süremiz var. Galiba son iki üç saniye kala savaş bitmiş olur. Fullemiş oluruz yani. Belki o kadar bile kalmaz çünkü çok fazla barbarımız var. Ordu kampları, toplayıcılar zaten hızlıca temizlenen binalar arkadaşlar bildiğiniz üzere. Son beş saniye kala diyorum. Değiştirdim. beş saniye dedim. Evet, beş saniye kala tam oturacak. Bak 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 bak. beş saniye kala köyün fullemesini gerçekleştirdik. Evet arkadaşlar, yavaştan son savaşımıza geçelim. Evet, belediye binası merkezde bir düzen geliyor arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Şimdi kartal topunu alma noktasında birazcık zorluk yaşarız gibi. Ama o bölümü zorlamak istiyorum. Bir de koca öküzümüz var ya. Süper duvar kırıcı attım. Buz golem attım. Barbar kral attım ve kraliçe attım. Bu bölümden bir tane de kelle avcısı atacağım. Rakip kraliçe geldiği için kelle avcısını gönderdim. Güzel. Şimdi köye nereden girelim? Yan taraf gayet hoş duruyor. Şu bölümden ejder, balon ve ejder bincileri saldım. Barbar kralın özelliği hemen bir öfke büyüsü ve bir adet de zeplin gönderimi gerçekleştirdik. Koruyucu özelliğini bekletiyorum arkadaşlar. Şu bölümde bir koruyucu özelliği yaptım. Hemen belediye binasını öfkelendirdim ve e, kartal topu inmediği için kraliyet şampiyonumu da o noktadan göndermek istedim. Evet, e, kartal topunu alabilirsem güzel olacaktır. Yavaştan da ejderler ilerlediği için yarasaları piyasaya sunuyorum. Hemen şurada bir büyücü kulesi var. Bu bölümü bir dondurmalıyım. Bu bölümü dondurdum. Şimdi tekrar gözüm büyücü kulesi kaya saçar arıyor derken bir dondurma da attım. İşimi garantiye aldım. Şöyle bir kraliyet özelliği bastım. Şurayı da dondurdum. Evet, şu an için fena gitmiyoruz. Yarasalar temizliği yapıyor. Kaya saçarla da hazır uzaklandıkları için büyücü kulesini dondurdum. Hemen kraliçe özelliğinde bastım ve köyün üçlenmesini sağladık arkadaşlar.
Çok rahat, çok profesyonel bir girişti. Yarasalarımızın çoğu hayatta. Genellikle yarasaları hani göndermeye çalışırken orduyla birlikte, kahramanlarla birlikte gönderelim ki savunmalar mesela kahramanlara odaklanıyor ya da orduya odaklanıyor. O sırada yarasalar işini yapıyor. Ama tüm ordu öldükten sonra yarasaları göndermek çok fazla savunma kalırsa indirmemek demektir. Yavaştan videomuzun sonuna geldik. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.